Oturanlar sayın bakanlarımız, sayın bürokratlarımız. Ne diyelim?
Her bakan değiştiğinde değişen Şehit Gazi Genel Müdürleri, ortalama görev süreleri bir yıl, 1,5 yıl. Zaten her yıl görevden alınan yerine yenisi konulan Şehit Gazi Genel Müdürlerinin buraya gelip veya bizi içeri davet etmelerini biz beklemiyorduk. Böyle ilgisiz kalmaları da bizi hiç şaşırtmadı. Böyle ilgisiz genel müdürlerin ve bakanların, bakanlar da ortalama 1,5 yılda bir değişiyor. Ülkedeki maaşsız tek gazileri olan 15 Temmuz gazilerinin bu sorunu giderme gibi bir dertlerinin de olmadığı bugün daha net ortaya çıktı.
Ben
Vatan sana
canım feda, vatan sana canım feda, vatan sana canım feda. Sayın Aile Bakanlarımız şimdiye kadar gelip gidenlerden biz şunu anladık. Sadece şehitlerimizin cenazesine gidip ailelerinin sırtlarını sıvazlayıp ondan sonra lüks arabalarına binip ayrılan giden bakan ve bürokratlarımız olarak artık biz bunları öyle görüyoruz artık. Çünkü bu soğukta siz burada duruyorsanız, bir bürokrat, bir bakan buraya gelmiyorsa demek ki bizim bu ülkede gazilerimizin, şehitlerimizin hiçbir değeri, hiçbir hükmü yok. Sadece öldüklerinde, şehit olduklarında ailelerinin sırtlarını sıvazlayan bürokratlar, bakanlar olarak anladık. Teşekkür ederim.
Her şey vatan için.
Şehit
Her şey vatan için. Her şey vatan için. Her şey vatan için.
Atandığı görevin öneminin farkında olmayan Şehit Gazi Genel Müdürümüz Diyarbakırlı hemşerilerini sıcak odanda ağırlayacağına soğukta eksi derecelere yakın bir ısıda burada Sosyal Güvenlik Kurumu maaşı bağlanmadığı gerekçesiyle toplanan gazinin, şehit yakınının derdiyle hemhal olması gereken kişiler bugün bir yıl sonra görevden alınacağını bile bile hemşerilerini içeride ağırlıyor. Ancak